Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi oğul vermeye başladı arımız. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oğul verirken arımız bu şekilde hızlı bir şekilde dışarı çıkıyor. Görüyorsunuz. Şimdi en yakın yere dala konacak. Biz de Allah nasip ederse onu alacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu karakovan için oğula bıraktığımız bir arada. Karakovan balı üreteceğiz Allah nasip ederse. Şimdi arımızı görüyorsunuz. Oğula çıkıyor. Maşallah. Şimdi anamız en yakın yer neresi oraya konacak. Biz de oradan oğlumuzu alacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, her yer böyle arı oluyor. Uçuşuyor arılarımız. Oğula çıkarken. Evet. Şimdi ana arımız çıkacak. Uygun bir yer bulacak. Ve arılarımız oraya toplanacak arkadaşlar. Evet. Şu arkadaki ağaca gideceğini tahmin ediyorum ama belli olmaz. Evet arkadaşlar. Şu anda oğlumuz çıkıyor. Zaten arılıkta olup da oğul çıkıp yani çıkmasına yakın böyle bir vazırtı oluşuyor. Yani bunu kesinlikle duyarsınız. Ses duyuyorsunuz. Evet, çok kuvvetli bir şekilde arımız uçuşuyor. Evet, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi ana arı çıkacak. Uygun bir yere konacak. Ondan sonra diğer işçi arılar da oraya toplanacak. Genç işçi arılar.
Oğulun avantajı da var arkadaşlar, dezavantajı da var. Yani oğul ballı çıktığı için güzel petek örer. İlerlemesi güzel olur. Ancak oğuldan arı üretmiyoruz. Biz her zaman bölme taraftarıyız. Yani bölüp de arı üretiyoruz arkadaşlar. Şu anda arımız hala yer arıyor. Şu aşağıdaki dal parçasına da konabilir, arkaya da konabilir. Uygun yerler var burada arkadaşlar. Şimdi tam olarak nereye konacağını kestiremiyoruz. Evet arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 dakikadır arılarımız oğul eğiliminde. Evet, şu anda artık bir yere konacak. Çok yoğunlaştı. Yaklaşık benim tahminim kadarıyla 4-5 çıtalık bir oğul diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum sadece. Evet arkadaşlar, oğulumuz bayağı hareketlendi. Kovan şimdi normale döndü. Bir saniye bakalım. Evet, az bir şey daha çıkan işçi arılarımız var. Şimdi arımız çok yakın bir yere konacak, evet diye tahmin ediyoruz. Evet, şu arkadaki ağaca da gidebilir arkadaşlar. Diğer ağaç da olabilir. İnşallah arkadakine gider. Muhtemelen ana arımız çıktı. Ana arımız bir yere kondu. Oğulumuz oraya toplanacak. Görüyorsunuz böyle uçuşuyor arılar arkadaşlar. Yoğun bir uçuşma var. Evet arkadaşlar. Oğlumuzun nereye konduğunu veya konacağını tahmin etme durumum var mı? Var, evet. Şöyle ilerleyelim. Şimdi şu ağaç için bir yer arıyor arımız. Ve diğer ağaç için. Diğer ağaç da olabilir. Bu ağaç da olabilir arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ağaçta da bir yoğunluk var. Hala arımız uçuşuyor. Diğer ağaçta da çok güzel bir yoğunluk var. Yani iki tarafa da konabilir. Tam olarak kestiremiyorum nereye konacağını. Şimdi biraz bekleyelim.
Evet, arımız bu tarafa doğru yoğunlaştı. Evet arkadaşlar, diğer ağaçtaydı. Diğer ağacı iptal ettiler. Bu ağaca doğru geldi arılarımız. Tahmin ediyorum buraya konacaklar. İlk tahminim doğru çıktı gibi arkadaşlar. Şimdi önce şuraya bakalım. Temin yoğunluk buradaydı. Şimdi şuradaki yoğunluğa bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben ağaçlara herhangi bir koku, oğul çekme esansı, krem falan hiçbir şey sürmüyorum. Arımız doğal yolla çıksın. Doğal yolla ağaca veya yandaki işte kovana girsin. Evet arkadaşlar, şimdi yoğunluk o tarafa geçti. Burada bitti, gördünüz. Şimdi arımızı rahatsız etmeden uzaktan bir bakalım. Konsun ki oğlumuzu alalım. Evet bak, dediğim gibi bu ağaç yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz yoğunluk burada. Maşallah. Şu ağaçta da var arkadaş yoğunluk. Arkadaşlar yoğunluk. Burada da uçuyor arılarımız. Tam net bir yer bulamadı ama araştırıyor. Evet, burası da olabilir. Evet, bu tarafa doğru geliyor arkadaşlar arımız. Herhangi bir ağaca konacak ama şimdi tam olarak yer belirleyemedi arımız. Evet. Benim tahmin ettiğim ağaca konmayacak büyük ihtimal. Şu ağaçta. Şu ağacı ben düşünmüştüm konar diye ama kameramız da burada. Bu ağaç, evet. Bu ağaca bakalım. Evet, bu ağacın etrafına gezdiler. Uygun bir yer bulamadılar. Evet. Uygun bir yer bulamadığı için arımız konmadı arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimal şuraya konacak.
Yaklaşık 9 dakika oldu. Evet arkadaşlar, arımız hala yer arıyor. Uçuşuyor. Evet, ana arımız, yani çıkan ana arımızın konduğu yere arımız konacaktır. Evet arkadaşlar. Şimdi yoğunluk burada ama diğer ağaçlarda da geziyor arılarımız. Yani en yakın bir yere konacak diye düşünüyoruz arkadaşlar. Evet. Benim tahminim şu ağaç yine. Yani tahmin ettiğimin bir yanındaki olacağını düşünüyorum. Bakalım şöyle toplanma var mı? Evet. Yaklaşalım. Vazırtıyı duyuyorsunuz arkadaşlar. Arılarımız hala yer arıyor. En uygun yeri bulana kadar arılarımız yer aramaya devam ediyor. Şu anda hala yer arıyor arkadaşlar arılarımız. En güzel yeri bulunca kendileri oraya toplanacaklar. Hala uçuşuyorlar. Şimdi fazla yaklaşmayalım, arıyı rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Uzaktan takip edelim. Muhtemelen bu ağaçlardan birisine konacaklar diye tahmin ediyorum. Evet. Hala yer bulamadı arımız kendine. Şunu tahmin ettiydik ama buna konmadı. Bunu iptal etti. Şunu da iptal etti. Büyük ihtimal şu veya diğerine saracak. Yoğunluk burada.
Şimdi arkadaşlar oğul arısı çıktıktan sonra oğul veren kovan kontrol edilir ve alınan oğula taze petek verilir. Ham petek verilir. Besleme yapılabilir. Fondan kek konulabilir. Ve arımız, evet arkadaşlar, görüyoruz şu anda toplanmaya başladı. Maşallah oğlumuz doğru yere kondu. Çok yakın dala kondu. Evet. Fazla yaklaşmayalım da size uzaktan çekeyim. Şimdi oradan da kalkabilir. Evet, görüyorsunuz. Şimdi anamız oraya. Maşallah. Toplandı arı yavaş yavaş. Ben yaklaşık 4-5 çıta olacağını tahmin ediyorum. Şimdi arımız tamamen toplansın. O şekilde videoyu kapatacağım arkadaşlar. Daha sonra arıyı alacağım oradan. Evet. Şimdi hala burada yer arayan arılar var ana için. Ama ana orayı tercih etti. En uygun yer orası görüldü. Arılığımıza yaklaşık 30-40 metre. Şöyle bakalım, arılığımız şurası. Yani şu oğulun toplandığı yerde o kadar diyebiliriz. Yani ilk aşamada arılarımız çıktığı zaman dediğim gibi yakın bir yere konar arkadaşlar. Orada belli bir süre bekler. Ondan sonra yeni kovan ve ağaç oğu veya taş oğu, hani arının sığınabileceği bir yer arılar bulur işçi arılar tarafından. Ve ana arı oraya götürülür arkadaşlar. Şimdi biz arımıza temiz bir kovan, temiz çıtalar, güzel bir şurupluk, işte fondan kekimizi ayarlayacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, arımız toplanıyor. Maşallah. Tahmin ettiğim gibi 4-5 çıtalık bir arı olacağını düşünüyorum. Tabi kovana aktarmadan belli olmaz arkadaşlar. Görüyorsunuz oğlumuzu. Maşallah. Şimdi oraya toplanacak arkadaşlar arımız. Tamamen toplanmasını bekliyoruz. Görüyorsunuz. Şuradaki yoğunluk da bitti arkadaşlar. Buradaki yoğunluk da, yani yoğunluğun hepsi bitti. Şu anda yaklaşık 15 dakika oldu. Yani tam toplanması yine birkaç dakika sürer. Yani 20. dakikada tamamen toplanacağını düşünüyorum.
Tam arılıktayken arımız oğul verdi. Bu da bizim için bir avantaj arkadaşlar ve sizlere bir bilgi paylaşımı yapıp sizleri bilgilendirmek de istedik. Evet arkadaşlar. Arımız toplanıyor maşallah. Şimdi bunu kara kovanımıza aktarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü az önce de belirttiğim gibi oğula çıkan arılar ballı çıkar. Yani işçi arılar balını tüketir kovandan, balını alır o şekilde çıkar. Ve oğul o yüzden daha iyi ilerler. İlk aşamada ballı olduğu için. Tabi anası da gençse, genç ana arı olduğu için gençse tabi anasını kontrol edeceğiz. Yumurtaya geçtiği zaman arımız daha da ilerleyecektir arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş yaklaşalım, bir görelim nasıl toplanmış mı arımız, toplamamış, şöyle bir bakalım. Evet. Daha toplanma işlemi devam ediyor aramızda. Görüyorsunuz. Şimdi ana arı oraya bir koku salgılıyor. Çıkan ana arı, bütün çıkan işçi arılar da o kokuya oraya geliyor arkadaşlar. Yani oğul verme nedenlerinden biri daha önce bahsetmiştik. Kovanı çok sıkışık olması, yani 10 çıtaya gelmiş bir arının rahatlatılmaması, içeride karapetek bir fazla birikmesi, işte zamanında arıya bakım ve müdahale edilmemesi. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel bir şekilde arımız hemen yaklaşık bir insan boyu diyelim. Dalımız o kadar da yoktu ama hani o kadar söyleyelim. Yani çok yükseğe de konabilirdi. Şanslıyız. Allah'ın izniyle arımızın yakına konması bizim için de iyi oldu. Hem oğul alımı kolay olacak. Şimdi arkadaşlar o tam olarak toplansın. Ben videoyu burada sonlandıracağım. Şimdi yaklaşık yarım saat içinde bu arıyı buradan almam lazım. Hazırlığımı yapayım. Bir tane karakovan kasnakları hazırlayayım. Yani karakovan balığı üretim için oğul arı daha iyi benim için.
Peteği hızlı kabartıyor. Ana genç olacağı için büyük ihtimal. Tabii kontrol edeceğiz. Onda da hızlı ilerliyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, toplandı arımız. Maşallah. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arıcılıkla ilgili bütün bildiğimiz bilgileri burada paylaşmak için uğraşıyoruz. Hayırlı bereketli sezonlar diliyorum arkadaşlar herkese.